Konumuz tek ve çift sayılar. bir, üç, beş, yedi ve dokuz rakamları tek rakamlardır. sıfır, iki, dört, altı ve sekiz rakamları ise çift rakamlardır. Bir sayının tek mi çift mi sayı olduğunu anlamak için o sayının birler basamağına bakılır. Örneklere bakacak olursak beş yüz kırk yedi sayısında birler basamağında yedi rakam bulunur. yedi rakamı tek olduğu için beş yüz kırk yedi sayısı tek sayıdır. yedi bin altı yüz iki sayısına bakacak olursak birler basamağında iki rakam olduğu için yedi bin altı yüz iki sayısı çift sayıdır. üç bin üç yüz otuz sekiz sayısına bakarsak birler basamağında sekiz rakam olduğunu görürüz. sekiz rakamı çift sayıdır. dört bin üç yüz sayısında birler basamağında sıfır bulunduğu için dört bin üç yüz sayısı çift sayıdır.